Merhaba gençler, bu videomuzda binom açınımının özelliklerini inceleyeceğiz. Bunlara dair örnekler vereceğiz. Öncelikle x artı y üzeri n açınımında basit bir ifade, n artı bir tane terim vardır. Yani bu açınımı incelediğimiz zaman terimlerinin kaç tane olduğunu sorduğumuzda hep kuvvetin bir fazlası kadardır. Mesela x artı y'nin karesine bakalım. Yani tam kare açınımına. X kare artı 2xy artı y kare. Bakın kaç tane terim var? 3 tane terim var. Kuvvetimiz yani n neydi? 2 idi. Bakın hep bir fazlası kadar gelecektir. Diğer bütün kuvvetler için de bu özellik sağlanır. Katsayılar toplamı için değişkenler yerine 1 yazıyorduk. Bir önceki kazanım videolarımızda bu yer alıyor. Katsayılar toplamını sorduğu zaman değişkenler yerine direkt 1 yazıp bu katsayılar toplamını bulabiliyoruz gençler. Bunun dışında altta söylediği de zaten alt kümelerinin toplamı formülüne benziyor. Neydi bu? N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in n'lisi 2 üzeri n'e eşittir. Yani burada x ve y yerine de 1 yazdığımızı düşünürseniz gene aynı şekilde 2 üzeri n'i getirmiş olacağız. X artı y üzeri n açınımında çok önemli bir formül genel terim. Yani herhangi bir terimi aradığımızda bu n ve r'yi, n zaten sabit olacak neyin açınımıysa, r'yi değiştirerek oradaki terimi bulabiliyoruz. Hangi formül sayesinde? Bu formül sayesinde. Bunu kesinlikle bilmeniz gerekmekte. Yani genel terim dediğimizde n'in r'lisi çarpı x üzeri n eksi r, bakın burada çıkarması var, çarpı y üzeri r. İkincisinde direkt alttaki var. Bunu bir şekilde kafamızda kodlayacağız. Kesinlikle ezberlememiz gerekiyor. Bu genel terim formülünü kullanarak baştan ve sondan olan terimleri bulabiliyoruz. Baştan r artı birinci terimi bulmak için gene genel terimi kullanıyoruz. Yani mesela baştan 7. terimi sordu. R artı 1'i 7'ye eşitliyorum. O halde R'nin 6 olması gerekiyor. Bu formülde R'nin yerine 6, işte n kaçsa onu yazıp terimlere göre bu terimi bulabiliyoruz. Mesela baştan 9. terimi istedi. R'nin yerine 8 yazıyorsunuz. Baştan 5. terimi istedi. R'nin yerine 4 yazıyorsunuz. Bu şekilde baştan R artı 1. terimi bulabiliriz. X artı y üzeri n açınımında her terimdeki x ve y'nin üstleri toplamı n'dir diyor. Mesela x artı y'nin karesine bakalım. X üzeri 2 çarpı y üzeri 0 artı 2x üzeri 1 çarpı y üzeri 1 artı x üzeri 0 çarpı y üzeri 2. Bakın her bir terimde x ve y'nin terimlerin kuvvetlerini topladığımda ne elde ederiz? 2 artı 0 2, 1 artı 1 2, 0 artı 2 2. Yani her zaman n'i elde etmiş oluyoruz. Bu bütün kuvvetler için geçerlidir. Ben özel olarak 2'yi gösterdim ama bütün kuvvetlerde X ve y'nin üstleri toplamı, yani terimlerin üstleri toplamı açınımın kuvvetine eşittir. Baştan ve sondan eşit uzaktaki terimlerin katsayıları eşittir. Mesela bunun için x artı y'nin küpüne bakalım. Bu küp açınımlarını falan daha detaylıca bilmemiz gerekecek. Daha sonra özdeşlikler konusunda da işleyeceğiz. Binom açınımında da bunu görebiliyoruz. X artı y'nin küpü x küp artı 3x kare y artı 3xy kare artı y küptür. Mesela baştan ikinci terime bakalım. Birinci burası, ikinci burası baştan. Bakın ne oldu? Katsayısı 3 oldu. Sondan ikinci terime bakalım. Birincisi bu sondan, ikincisi bu. Bakın katsayısı ne oldu? 3 oldu. Yani bunu söylüyor. Baştan ve sondan eşit uzaktaki terimlerin katsayıları her zaman birbirine eşittir. Ya da baştan birinci terim ne? X katsayısı 1. Sondan birinci terim ne? Y küp katsayısı 1. İşte bu terimlerin katsayıları gene göründüğü gibi birbirine eşittir gençler. Ve binom açılımının özelliklerinin sonuna geliyoruz. Bunlara dair örnekleri kazanım videolarımızda görebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.